Şimdi neyin peşindesin? Neden suyumuzu kestin?
Suyunuz mu? Ne tuhaf. Her şeyinizi kaybettiniz. Ama hayat tarzınızı değiştirmiyorsunuz.
Abla, en azından babaanneye saygı duy. Sağlığı iyi değil, sen de biliyorsun bunu. Susuz kalırsa durumu daha da kötüleşebilir bak.
Ben kalpsiz biri değilim. Susamış olmalısınız değil mi? Buyurun. Bu suyu alın. Ve susuzluğunuzu giderin.
Saçmalamayı kes artık Bundi. Sakın aileme kötü davranmaya cüret edeyim deme.
Babamın bize öğrettiği değerleri unuttun mu sen? Bari Tanrı'dan kork, buna bir son ver artık.
Sakın bana ders vermeye kalkma Mahua. Boşuna uğraşıyorsun.
Şambu, o kasıtlı olarak bizi rahatsız etmeye çalışıyor. Onu görmezden gel.
A- anne.
Sakin ol lütfen. Sakin ol.
Şambu canım.
Sen niye buraya geldin?
Biraz su iç canım.
Madem annem su içemiyor, ben de içmeyeceğim o zaman. Al suyunu ve git buradan.
Tecu teyze, biri ilk adımı atmalı, sence de öyle değil mi? Lütfen.
Al. Önce sen iç bu suyu. Çünkü eğer su içersen o zaman oğlum da susuz kalmaz.
Ben senin oğlun değilim. Bunu unutma.
Al. Su iç. Alsana.
Anne?
Şambu sadece benim oğlum.
Sen!
Şambu!
Bırak beni. Sen ne cüretle benim anneme...
Ne yapıyorsunuz siz? Lütfen kavga etmeyin artık.
Sorununuz ne sizin, neyi paylaşamıyorsunuz?
Bunu bana değil ona sorman lazım.
Annemi herkesin içinde küçük düşüren bu adamı asla affetmeyeceğim. Unutmayın ki hepiniz şu anda benim avlumda bulunuyorsunuz.
Avtar, durdursana şu çocuğu. Aklını kaybetmiş sanki.
Kes sesini!
Adiraç, ne yapıyorsun sen?
Yeter! Yeter. Artık ne bir damla suyunuz ne de bir eviniz var. Ne haliniz varsa görün. Gidelim anne. Ve evet Şambu, şunu bilmelisin ki sana ve ailene bir teklifim var. Tut şunu anne.
Kim onun elinden su içip buranın sahibi olduğumuzu kabul ederse burada kalmaya devam eder.
Şambu, hadi sen biraz su iç.
Saçmalamayı kes artık Bundi. Beni artık rahat bırak. Hiçbirimiz bu suyu içmeyeceğiz. Duydunuz mu beni? Kimse bu suya dokunmayacak. Şunu bil ki Adiraç. Susuzluktan ölsek bile hiçbirimiz sana boyun eğmeyeceğiz. Bunu sakın unutma. Şimdi defol git buradan hadi. Defol git. Mahua!
Aferin Mahua, işte bu.
Ne yaptın sen Mahua? Bir, bir bardak su için bu şeytana boyun mu eğdin yani?
Şambu, sen ne diyorsun böyle? Ben susamıştım, o da bana su ikram etti. Ne olmuş yani? Bunun ona boyun eğmekle ne ilgisi varmış?
Senin bizi önemsediğini düşünmüştük ama sen... Senden bunu beklemiyordum Mahua.
Çok yanlış bir şey yaptın Mahua.
Ne? Gerçekten neden bahsettiğinizi anlamıyorum ben. Ne yaptım sanki? Sadece su içtim ben. Bütün gün susuz kalmamı mı istiyorsunuz? Hem susuzluktan öleceğimize içelim gitsin, ne olacak? Dinleyin. Bir şeyi açıklığa kavuşturalım, tamam mı? Hepimiz mücadele ettik, evet. Ama görüyorsunuz ki Adiraç kazandı. Artık hepinizin barışma vakti geldi. Biz bu mücadeleyi kaybettik.
Adiraç, sen... Biz elimizden geleni yaptık. Ama siz kazandınız. Hepiniz burada öylece duracak mısınız yani? İçeri gelin. Açlıktan ölmek mi istiyorsunuz? Hadi lütfen girin artık içeri.
Yani sen bizi burada bırakıp Adiraç'ın evine gideceksin öyle mi Mahua?
Hayır babaanne, bu bir oyun değil ki takım tutalım. Sonuçta hepimiz bir aileyiz. Sence de öyle değil mi babaanne? Birlikte uyum içinde yaşayalım ve barışla.
Saçmalamayı kes Mahua. Aklını kaçırmışsın sen. Korkak ve utanmaz birisin. Bir gün olsun bu konakta rahat yaşayamadın diye. Her şeyi unuttun mu yani?
Hayır, ben zaten konaktan atılmıştım. Unuttun mu yoksa? Senin gururun için insanların ne kadar fedakarlık yapması gerek? Kendi gururunu, insanların hayatını tehlikeye atacak kadar mı seviyorsun? Aile üyelerinin ölmesine izin mi vereceksin yani?
Onları boş ver Mahua. İstemiyorlarsa gelmesinler o zaman. Sana söylemiştim değil mi? O sana layık değil.
Kes! Fazla oldun sen ve sen. Senin gibi bir kadına nasıl güvendiğime gerçekten inanamıyorum ben.
Tamam o zaman. Sen kendi yoluna git. Ben de kendi yoluma gideceğim.
Birden taraf değiştirdi. Bu işte bir bit yeniği olduğuna eminim.
Kıskanıyorsun değil mi? Çünkü Mahua benim yanıma gelmeyi seçti. Şunu sakın unutma. Eğer Mahua bizim tarafımızda olursa bu aile çok daha kolay parçalanacak.
Ama ben...
Bu kadar yeter. Sessiz ol.
Pekala. Gitmek istiyorsun öyle mi? Gidebilirsin o zaman.
Senden gitmek için izin almıyorum zaten. Gideceğim, evet.
Söyle bakalım Mahua, kimin tarafındasın? Ailenin mi yoksa benim mi?
Şunu sakın unutma Mahua. Bize böyle ihanet ederek hayatının en büyük hatasını yapıyorsun sen.
Bugün ne ailemin tarafını tutuyorum, ne de Adirac'ın tarafını. Ben bugün sadece kendi tarafımı tutacağım. Ve doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yapacağım.
Öyle olsun Mahua. Ama şunu aklından çıkarma. Eğer şimdi bu aileyi terk edersen ben de seni sonsuza kadar terk edeceğim.
Şu andan itibaren seninle olan tüm bağlarımı koparacağım.
Aksi halde hepimiz açlıktan öleceğiz zaten, öyle değil mi? Pekala. Ben gidiyorum.
Aklını kaçırmış olmalı bu kız.
Hadi gidelim.
Hep söyledim size, bu kadın güvenilmez dedim.
Vay be Adiraç. Teşekkür ederim. Şu anda çok rahatım. Ah, yerde uyumaktan sırtım iyice tutulmuştu zaten. Ama burası çok rahatmış. Keyfim yerine geldi.
Beni seçmekle en doğru kararı verdin Mahua. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Onu kandırabilirsin ama asla beni kandıramazsın.
Abla sen gerçekten benden şüphe mi ediyorsun? Ama <laughs> lütfen böyle davranmayı bırak artık. Adirac'a baksana, o çok akıllı biridir. O bile benden şüphe etmezken sen neden ediyorsun ki? Neyse, boş ver. Nasıl olsa bana hiçbir şekilde inanmayacaksın. Artık bununla uğraşmayacağım. Çünkü insanların güvenini kazanmaya çalışmaktan yoruldum. Gidiyorum ben.
Dur. Otur. Bir yere gitmiyorsun. Ve sen, sana sessiz ol demişsem, şşş, sessiz olacaksın. Mahua'nın benim tarafımı seçiyor olması bütün aileyi şaşkınlığa uğrattı resmen. Öyle değil mi? Eğer aklında bir plan yoksa ya da bir komplo, o zaman bir sorun yok, değil mi? Çünkü öyle bir şey olursa eğer seni buna pişman ederim. Bu dünyadan izini silerim. Anladın mı? Şimdi oldu mu? Anladın mı Mahua? Ve seni izliyor olacağım. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.